Müslüman dünyanın güçsüzlüğünden kaynaklanıyor. Yani on milyon nüfuslu Yahudi milletine karşı gelemeyecek bir, yani iki milyar Müslüman var abi dünyada ya. Demek ki iki milyar Müslüman sesini yükseltmiyor.
Yüzden yükseltmiyor. Tabii yükseltmiyor.
Yükseltmiyor işte, anladın mı? Yükseltmiyor. Sadece vitrinlere oynuyor siyasetçiler. Tamam mı? Yani ticaret bile durdurmadı adamlar yani. Gidip gazı kesmedi Azerbaycan, anladın mı? Yani bir sürü şey var. Sadece o değil ki.
Ya bir de şey yani iki milyar Müslüman diyoruz da bunun çoğu zaten o bölgenin etrafındaki Müslümanlar.
Evet, Orta Doğu işte hepsi aynı yerde.
Düşün.
Dediğin gibi yani adam Çin'de de değil ha, yardıma gelemeyecek pozisyonda da değil yani.
Tabii tabii. Mısır var işte.
Yani ben anlamıyorum ya.
Mısır karşısında abi halkı yani. Tamam senin hükümetin, devletin şey yapabilir. Ya Gazze'nin karşısı Mısır.
İşte bu neden geliyor biliyor musun? Bak bunları hep konuştuk biz. Benim görüşüme göre şöyle olduğunu düşünüyorum artık. Teknoloji kafayı çalıştırıyor. Kafa ilerledikçe görüş açısı değişiyor. Yani ona göre senin gücün de ona göre değişiyor şu anda. Senin elinde teknoloji yoksa milyon dolarların da olsa hiçbir işe yaramaz.